Kapı çalanın kapısı çalınır. Yani insan ettiğini bulur. Eden bulur. İyilik yapıyorsan iyilik bulursun. Kötülük yapıyorsan kötülük bulursun. Gerçi şimdi aklınıza belki şöyle bir soru gelecek. Tamam da iyi diyorsun da nice insanlar görüyoruz. Kötülük de yapıyorlar. Fakat başlarına bir kötülük falan geldiği de yok. Gayet keyifleri gıcır. Rahmetli babaannem bir hikaye anlatırdı. Daha o küçücük bir çocuğuz ve hani kimseye kötülük etmememiz gerektiğini, kötülüğün iyi bir şey olmadığını, edilen kötülüğün dönüp dolaşıp erinde gecinde bizi bulacağını filan o hikayeden süzer çıkartırdı. İnsan birine kötülük yaptığını zanneder de aslında kötülük yaptığı bizzat kendisidir. Bilmez. Bir başkası da birine iyilik yaptığını zanneder de aslında iyilik yaptığı